Arkadaşlar hepinize öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Bu akşam tefsir çalışmamızla devam edeceğiz. Şöyle bir bakıyorum, yirmi sekizinci baba kadar ilerlemişiz Thomas İncil'inde. yirmi sekizinci baba kadar e, tefsir çalışmamızı devam ettirmeyi başarmışız. E, bundan sonra da umuyorum ki yüz on dört babın tamamını tamamlayacağız ve e, bir başka Gnostik esere geçiş yapacağız. Tabi bu arada birbirinden ilginç videoları, kayıp kavimlerle ilgili, kayıp kavimlerin konseptinde bulunan e, konularla ilgili birbirinden ilginç, sıra dışı ve ezber bozan videoları da yapmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Thomas Bab yirmi sekiz, Thomas İncil'i içerisinde ayrı bir öneme sahip. Çünkü oldukça manidar sözleri var. Mesaj içeriyor ve bu mesajı insanoğluna yönlendiriyor Bab yirmi sekiz. Şimdi ne demek istediğimi dilerseniz e, Kopça aslını okuduktan sonra tefsirine başlayalım. O zaman daha iyi anlayacağız. Bab yirmi sekizin e, Kıpti dilindeki e, tarafımızca yapılan transkripsiyonunu öncelikle okuyorum. Ayet bir. Pedeyasuhada ayuha arat hanatmata mak kosmos ayo ayonok avulnay hanatsarak ayaha aloy tarhoy aytaha mafiha alhoy nahatoy afoa. Şu şekilde devam ediyor. Ayo atafisika tatikas adina nachara nararora da khnavlalaya na khama phat ayosanaya volanda nataya ap kosmos ashoyat aishina on atroya aul hamma pi kosmos ashhoyata. Son bölüm. Plan tanoi satoha hotan ayunlak payat tota sana ramatanawa.
Evet, e, dört ayetten oluşan yirmi sekizinci babın Türkçe e, tefsiri, daha doğrusu Türkçe çevirisi şu şekilde arkadaşlar. Yasuha şöyle buyurdu. Dünyanın merkezinde durdum ve onlara bedende göründüm. Hepsini sarhoş buldum. Aralarında susamış hiç kimseyi bulamadım. Ve ruhum insanoğulları için ıstırap duydu. Zira kalp gözleri kördü. Dünyaya boş olarak gelmişlerdi. Ve dünyadan boş olarak ayrılmaya çalışıyorlardı. Ancak şimdi sarhoşturlar. Şaraplarını reddedip devirdiklerinde o vakit bilinçleri değişecek. Evet. yirmi sekizinci bab dünyanın merkeziyle başlıyor. Yasuha'ya bu sözcüğü söyletiyor. Ee, tabii ki gerek Kitab-ı Mukaddes'te yani Torah'ta ve Yeni Ahit'te yani İncil'de dünyanın merkezi olarak tanımlanan yer bugünkü İsrail, Filistin toprakları ve dahası Beyt-i Makdis'tir. Çünkü e, rivayet odur ki o zamanki tabi kozmos algısına göre e, dünya olağanca genişliğiyle düz bir tepsi gibidir. Zaten bunun tanımlamasını e, bütün Kitab-ı Mukaddes'in e, tamamını incelediğimizde yakinen görebiliriz ve anlayabiliriz. Düz bir tepsi gibi tanımlanır. Ve bu tepsinin merkezine de, bu olağanca düzlüğün merkezine de Beyt-i Makdis konulur. Gerçi bazı modern yorumcular e, Süleyman'ın meselelerinde geçen e, bazı ayetleri ileri sürerek efendim e, işte kutsal kitapta, Kitab-ı Mukaddes'te dünyanın küre biçiminde olduğunu doğruluyor gibi savlar öne sürmüşlerdir ama işin aslına bakarsanız gerek Torah'ta yani Tevrat'ta gerekse İncil'de yani resmi İncil'i kastediyorum. E, her iki bölümde de yani eski ve yeni ahitte de e, evren algısının düz bir dünya şeklinde olduğunu görebilirsiniz. Nereden anlıyoruz? E, mesela resmi İncil'de biliyorsunuz e, Matta İncil'inde E, ne yapıyor? Şeytan İsa'yı sınamak için çok yüksek bir noktaya çıkarıyor. Ve orada diyor ki e, bütün dünyayı göstererek, bütün dünyanın ülkelerini ayaklarının altına sererek e, bunların hepsi bana verildi. Ben de bunları dilediğime verebilirim. Eğer bana taparsan bütün bunlar senin olacak der. Ondan sonra İsa çekil git şeytan, yalnız Rab'be tap, yalnız ona kulluk et diye buyurulmuştur şekliyle şeytanı öteler ve kovar. Fakat burada bizim alacağımız ne? Buradan alacağımız mesaj. Demek ki yeni ahitteki, yani resmi İncil'deki dünya ve evren algısı dünyanın düz bir şekilde olduğu ve yüksek bir noktaya, dünyanın en yüksek noktasına çıkıldığında dünyanın bütün ülkelerinin, bütün diyarlarının görülebileceği algısı var. Yani bunu sağa sola çekmenin, evirip bükmenin bir anlamı yok. Burada da aynı evren ve dünya algısının, yani dünyanın merkezine Beyt-i Makdis'i, dolayısıyla tarihi Filistin ve İsrail topraklarını koymanın açıkça ifadesini görüyoruz. Dünyanın merkezinde durdum. Kim durmuş? Yasuha. Yani e, orada dünyaya gelişi ve insanlığa görünüşünü kastediyor. Nitekim bakın devamında da diyor ki ve onlara bedende göründüm. Ee, insan bedeninde e, insanlığa göründüğünü söylüyor. Hepsini sarhoş buldum. Aralarında susamış hiç kimseyi bulamadım. Evet. Gnostik evren algısında zaten e, insanlık mevcut haliyle, yani mevcut bu biçimleriyle e, sarhoş olarak, yani e, bilinçleri bozuk olarak algılanır. Buna bir çeşit sarhoşluk e, olarak e, nitelendirme yapılır. E, dolayısıyla insanlığın e, susamış olduğu şey gerçekte sudur, yaşam suyudur. Nitekim e, resmi İncil'lerden birisi olan Yuhanna da bu e, su olayına vurgu yapmıştır. E, dileyen gelsin benden içsin, yaşam suyu benim gibi bir ifade var Yuhanna İncil'inde, okuduğunuz zaman göreceksiniz. E, demek ki Gnostik inisiyasyon aşamalarının birinci amacı insanın bilinç durumunu değiştirmek. Yani bu sarhoşluk halinden kurtarmak ve bilince insanları açmak. Ya mutlak bilince e, insan dimağını açmaktır arkadaşlar. Ve ruhum insanoğulları için ıstırap duydu.
Ve ruhum insanoğulları için ıstırap duydu. Zaten dünyanın bir acı merkezi, acı duyulan bir yer olduğunu bütün külliyatta, Nakamat külliyatında ve külliyatın dışında kalan Gnostik eserlerde de görebiliyoruz. Hepsinde dünyanın bir tür çile yeri olduğu, çile doldurma yeri olduğu ve dünyaya hapsolan bedenin ancak Gnosis'le bu tutsaklıktan kurtulabileceğini ifade ediyor zaten. Külliyatın tamamında bunu okuyoruz. Zira kalp gözleri kördü. Kalp gözü. Bununla zaten ne demek istediğini eminim hepimiz anlayabiliyoruz. Dünyaya boş olarak gelmişlerdi ve dünyadan boş olarak ayrılmaya çalışıyorlardı. Burada kastedilen irfanın yokluğu, yani e, Gnosis'in, e, Gnostik varlığın, Gnostik bilincin yokluğunu kastediyor. E, kendisinde Gnosis'i oluşturmayan, teşkil etmeyen her insan e, Gnostik öğretiye göre bir boştur. Boş bir testi andırır. E, Thomas İncil'inde zaten bununla ilgili bir bab var. E, yeri geldiğinde bundan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Ancak şimdi sarhoşturlar. Şaraplarını reddedip devirdiklerinde o vakit bilinçleri değişecek. Evet. Gnostik aydınlanmanın ön koşulu olarak neyi koyuyor? Bilincin değişmesi, yani dönüşüme uğraması. Bu nasıl mümkün olabilir? Ee, iman döngüsüne, iman ve inanç döngüsüne bir son verilerek, bundan sıyrılarak e, bilince, yani dimağın merkezine irfanı almakla, irfani aydınlanmayı almakla e, bilincin değişeceğini ve e, yeni bir insanın ortaya çıkacağını burada öne sürüyor. Evet, e, yirmi sekizinci babda benim tespit edebildiklerim bunlar arkadaşlar. Zaten e, diğer bablarda da bunun paralelinde, e, bunun doğrultusunda pek çok ifade var. Yeri geldiği zaman bunları da okuyacağız, değerlendireceğiz. E, şunu da söyleyeyim, tabii burada tefsiri bitiriyorum. E, bir mesaj geldi. Uzun yıllardır görüşmediğim bir kişiden bir mesaj. E, hocam dedi, e, akademide e, kanalınızı hocamıza gösterdim. Hangi hocamız? İşte falanca hoca. E, tanırım dedim, biliyorum. E, arkadaşım da kendisi. E, burun kıvırdı dedi. Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. E, tabii mevzu tek tek kişiler değil arkadaşlar. E, burun kıvırmak, dudak bükmek, bunlar oldukça insani eylemler. Hoş görüyoruz. E, mevzu şu.
Belirli bir sınırın, belirli bir alanın içine sizi kimsenin hapsetmesine izin vermemelisiniz. Burada mevzu ben ya da bu kanal değil. E, çünkü bazı insanlar genellikle e, akademileri tabii kastediyorum. E, akademik çevreler ya da e, öğretim, eğitim çevreleri bir yerlere geldikten sonra e, bazı şeyleri çok çabuk unutup hemen e, diğerleri hakkında ya da geçmişteki yol arkadaşları hakkında e, olumsuz düşüncelere kapılabiliyorlar ya da kabullenemeyebiliyorlar. E, bunu ben anlayışla karşılıyorum. Neden anlayışla karşılıyorum? Çünkü e, insan tabiatının bir parçası bu. Yani bir yerlere geldi, geldikten sonra, özür diliyorum, İnsanoğlu e, ister istemez e, egosunun ya da e, kendini ispat etme güdüsünün peşine takılıyor. Ondan dolayı e, biz bildiğimiz yolda ilerleyeceğiz. Görüşlerimize, e, fikirlerimize katılanlar olur, olmaz. Bu zenginlik işaretidir. Biz bundan mutluluk duyarız. Ve bu doğrultuda çalışmalarımızı yürüteceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.